Sen, kaçan ürkek ceylansın dağda. Ben peşine düşmüş bir canavarım. İstersen dünyayı çağır imdada. Sen varsın dünyada, bir de ben varım. Seni korkutacak geçtiğin yollar, Arkandan gelecek hep ayak sesim. Sarıp vücudunu belirsiz kollar, Enseni yakacak ateş nefesim. Kimsesiz odanda kış geceleri, İçin ürperdiği demler beni an. De ki, odur sarsan pencereleri. De ki, rüzgar değil, odur haykıran. Göğsümden havaya kattığım zehir, Solduracak bir gül gibi ömrünü. Kaçıp dolaşsan da sen şehir şehir, Bana kalacaksın yine son günü. Ölürsün, kapanır yollar geriye. Ben mezarla sırdaş olur, beklerim. Varılmaz hayale işaret diye, Toprağında bir taş olur, beklerim.
Ve ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme, artık neye yarar? Gelme.